Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir video hazırlayacağım. Sevilen oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu çiftinden hayranlarına özel yepyeni paylaşım ve bildirimleri sizlere sunacağım. Umarım bu videomu da diğer videolarım gibi beğenip like edip düşüncelerinizi bizlerle paylaşırsınız. İki aşık çiftimizden gelen yepyeni görüntüler sizler için kanalımda her zaman olacak. Yepyeni videolarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.